Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli, muhteşem bir kısır tarifi hazırlıyorum. Misafir sofralarını süsleyecek, beş çaylarının vazgeçilmezi kısır tarifini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kısırın iç harcını kavurarak hazırlıyorum. Öncelikle üç adet soğanı ince ince küp küp olacak şekilde doğruyorum. üç adet orta büyüklükte soğan kullanmayı tercih ettim. Tabii ki damak zevkinize göre soğan miktarını ayarlayabilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Soğanları ince ince küp küp doğradım. Hemen geniş bir tavanın içerisine ilave ettikten sonra üzerine bir su bardağından üç parmak eksik zeytinyağı ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullanmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Orta ateşte soğanları soteliyorum. Böyle hafif pembeleşinceye kadar sotelemeye devam edeceğim. Çok fazla soğanları yakmayalım. Hafif pembeleştikten sonra üzerine üç yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Salça miktarını yine göz kararı ayarlayabilirsiniz. Her ürünün kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Dilerseniz iki yemek kaşığı dolusu domates salçası, bir yemek kaşığı dolusu biber salçası da kullanabilirsiniz. Birkaç saniye boyunca salçayı da soteledikten sonra üzerine üç su bardağı dolusu ince bulgur ilave ediyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığına yakın pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettim. Baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Bulgur ve baharatlar tamamen birleşene kadar kavurduktan sonra üzerine bir su bardağından iki parmak eksik soğuk su ilave ediyorum. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüleri her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Suyunu da ilave ettikten sonra bir iki dakika boyunca aralıklarla karıştırarak bulguru pişirmeye devam ediyorum. Hemen ardından üzerini kapak yardımı ile kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Bulgur bir köşede dinlenirken ben hemen yeşilliklerini doğrama işlemine geçiyorum. Kısırın içerisine iki adet havucu rendenin ince gözünde rendeliyorum.
Kısırın içerisine göz kararı kırmızı lahana doğruyorum. Kısırın içerisine kırmızı lahanayı ve havucu çok yakıştırıyorum. Gerçekten inanılmaz güzel lezzet veriyor. Lahanayı ne kadar çok ince doğrarsak kısırın içerisine o kadar çok güzel yakışacaktır. Kırmızı lahanayı bıçak yardımı ile ince ince kıymaya özen gösteriyorum. Sizler dilerseniz patates soyacağı yardımı ile de bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Lahanayı doğrama işlemini tamamladıktan sonra geniş bir kasenin içerisine lahanayı alıyorum. Üzerine çok az miktarda limon suyu ilave edip birkaç saniye boyunca avucumun içerisinde ovuyorum. Bu yöntemle kırmızı lahana çok güzel bir şekilde yumuşamış olacaktır. Lahananın rengini sizler de görüyorsunuz. Çok az miktarda limon suyu ilave ettikten sonra çok güzel bir renk aldı. Hemen lahanayı bir köşeye kaldırıyorum. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıyorum. İç harcına göre yeşillik miktarını ayarlayabilirsiniz. Çok fazla bulgurlu seviyorsanız eğer yeşillik miktarını daha aza indirebilirsiniz. Maydanozu da doğradıktan sonra hemen taze soğanı doğrama işlemine geçiyorum. Kısırın içerisine bol miktarda taze soğan kullandım. Yine belirtiyorum, soğan miktarını da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İç harcını kavururken yine bol miktarda kuru soğan kullandım. Kuru soğanın ve taze soğanın vermiş olduğu lezzet çok farklı. Kısırın en önemli püf noktalarından bir tanesi de kıvırcık ve yeşilliklerinin çok güzel bir şekilde yıkanıp suyunun süzülmesi gerekiyor. İç harcını hazırlamadan önce ben tüm yeşillikleri yıkadım ve bir köşede beklettim. Çok güzel bir şekilde kuruduktan sonra doğrama işlemine geçtim. Çok fazla sulu kalırsa eğer kısırın içerisinde çökme yapabilir. Bütün bir kıvırcığın yarısını kullandım. Toplamda altı yedi adet kıvırcık yapraklarını ince ince doğruyorum. Tüm yeşillikleri doğrama işlemini tamamladıktan sonra hemen geniş bir tepsinin içerisine alıyorum. Bir köşede soğumuş olan iç harcı üzerine ilave ediyorum. Kısırın en önemli püf noktalarından bir tanesi de iç harcının soğuk olmasıdır. İç harcı tamamen soğuduktan sonra yeşilliklerle buluşturuyorum. Gerçekten muhteşem bir görsel, hem lezzetiyle hem görseliyle damaklarınızı şenlendirecek enfes bir tarif hazırlıyoruz. Tüm malzemeleri karıştırmadan önce üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Tam bir limonun suyunu sıktım ve hazırladım. Üzerine limon suyunu da gezdirdikten sonra güzel bir şekilde harmanlıyorum.
Kısır tarifini yıllardır bu yöntemle yapıyorum. Severek tüketmiş olduğumuz bir tarif. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kısır artık servis için hazırdır. Hemen şöyle servis tabağına alıp sizlere de ne kadar güzel olduğunu yakından göstermek istiyorum. üç su bardağı dolusu ince bulgur için üç yemek kaşığı dolusu domates salçası yeterli geldi. Sizler de iç harcının rengini ve kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem görünüyor. Hemen şöyle bir de kaşık yardımıyla ne kadar lezzetli olduğunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay, çok da lezzetli. Hızlı bir şekilde bu tarifi şipşak yapabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan muhteşem bir kısır tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.